İyi günler efendim. Biraz evvel anons ettiğimiz gibi yayın konuğumuz Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Bülent Tüfenkci. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hemen Temmuz ayı enflasyon rakamlarıyla başlamak istiyorum. Biraz beklentilerin üzerinde rakamlar geldi. Bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Aylık bazda bir nokta on altı artış var. Yıllık enflasyonda sekiz nokta yetmiş dokuza yükseldi. Sebebi nedir? Bundan sonraki gidiş nasıl olur? Düşünceleriniz, yorumunuz nedir?
Öncelikle sondan başlayalım. Bundan sonraki e, gidiş düşme eğiliminde olur diye tahmin ediyorum. E, çünkü amacımız e, ilan ettiğimiz enflasyon rakamlarını e, yakalamak. Tabii bu biraz da e, özellikle e, içki e, ve alkollü maddeler noktasında, tütün noktasında yapılan e, zamların da etkisi olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii e, mevsimsel etki var diye düşünüyorum. E, dolayısıyla ekonomik anlamda e, çok büyük endişelere sevk edecek rakamlar değil, kontrol altına alınabilecek ve e, ön, önümüzdeki ay e, düşme seyrine tekrardan gireceğini düşündüğümüz rakamlar. E, tabii e, hemen e, evet, darbenin etkisi var mıdır yok mudur diye e, izleyicilerimizin aklına gelebilir ama bu darbe girişiminden önceki e, çok e, etkisi olduğunu zannetmiyorum. Önceki rakamlar daha doğrusu.
Varsa Ağustos rakamlarında mı görürüz?
Evet, tabii orada daha e, netini görebiliriz. E, bunun darbeyle çok yakından ilişkisi yok. Onu baştan söyleyelim. E, tabii e, makro dengelere baktığımızda ekonomide e, yaşanan e, çok büyük kırılganlıklar ve olumsuzluklar da bulunmadığına göre e, bu mikro dengeler içerisinde e, sepete, enflasyon sepetine de baktığımızda neyin etkilediğini gördüğümüz e, rakamlar. Dolayısıyla endişe edilecek bir durum yok.
Sayın Bakan, biraz evvel darbe girişimine atıfta bulunduğunuz için hemen şu soruyu sormak istiyorum. Darbe girişiminin üzerinden yaklaşık üç haftaya yakın bir süre geçti. Bir maliyet hesabı herhalde çıkarmışsınızdır. Tam olarak değilse bile yaklaşık olarak darbe girişiminin Türk ekonomisine verdiği zararın boyutları nedir? Birinci soru. İkinci soruda giderilmesi için neler yapılacak? Ne kadar sürede ne planlanıyor?
Tabii bunun e, maliyet hesaplarını çeşitli bakanlıklarımız çalışıyorlar ve e, şu ana kadar net olarak elimizde şu kadar e, darbenin Türk ekonomisine zararı vardır veya maliyeti vardır diye e, ifade edebileceğimiz bir rakam yoktur. Ama bizim bakanlığımızın e, çalıştığı ve e, çeşitli göstergeleri alarak e, oluşturmuş olduğu bir rakam var. Ama tabii bu yaklaşık Bir maliyet işte yüz milyon doların üzerinde, yüz milyon doların üzerinde yaklaşık üç yüz milyarlık bir rakama tekabül eden bir milyona rakama tekabül eden bir zarar olduğu tahmin ediliyor. Ama bunun net zararı daha hükümet olarak ortaya koyduğumuz bize.
üç yüz milyon dolar, şey üç yüz milyon lira dediniz değil mi?
Evet, evet.
Doğru anladım.
Yani bunun tam zararı ortaya çıkmış değil. Çünkü bunun bir maddi zararları var. İki moral zararları var. Demokrasiye vermiş olduğu zararlar var. Ve bu zararların ileriki dönem içerisinde ortaya çıkacak bir zararları var. Ve hemen işte uçaklar gibi, helikopterler gibi, binalar gibi fiziki ve maddi zararlar var. E, Borsada kaybedilenler var veya e, dövizdeki dalgalanmalardan dolayı e, zararlar var. Ama şunu hemen ifade etmek gerekiyor burada belki. Gerçekten bu darbe girişiminden sonra Türk ekonomisinin ne kadar sağlam olduğunu da biz bir kez daha görmüş olduk. Özellikle e, kırılganlıklara e, açık olduğu ifade edilen Türk ekonomisinin böyle bir darbe girişiminden hemen sonra ilk iş gününde bütün kurumlarıyla, e, piyasalarıyla hayatta olması, yani çalışır vaziyette olması, bankacılık sisteminin çalışır olması, e, yurt dışı para transferlerinin yapılıyor olması, ithalatın, ihracatın, gümrükleme işlemlerinin yapılıyor olması ve borsaların e, tahtalarının açık olması, her türlü ürün borsaları da dahil olmak üzere bu işleyişin kendi seyri içerisinde devam etmesi, işte esnafların dükkanlarını açması, sanayicinin fabrikasına, üretimine devam etmesi, işçilerin işine gidebilmesi. Dolayısıyla sanki böyle bir darbeyi Türkiye yaşamamış gibi ekonominin unsurları olduğu gibi faaliyetlerine devam etti ve millet esasında kendi ekonomisine de, Türkiye'nin ekonomisine de sahip çıktı, ona güvenini gösterdi. İlk iş gününden itibaren piyasaya kendi tasarruflarından bir buçuk milyarı dövizi bozdurarak piyasaya enjekte etti. İlerleyen günlerde geldiğimiz nokta itibariyle on bir milyar dolara yakın döviz tasarrufundan T L'ye geçerek bu piyasayı desteklemiş oldu. E, yabancı sermayenin yurt içi girişlerinin devam etmesi e, ve yurt dışına e, kaçışların olmaması e, Türkiye ekonomisine yabancıların ve yerli yatırımcıların ne kadar güvendiğini göstermesi, daha doğrusu da milletin ne kadar güvendiğini göstermesi bakımından önemliydi. E, düşünün, o darbe girişiminden sonra hiçbir malın fiyatı anormal bir şekilde artmadı. Spekülatif hareketlerde bulunulmadı. Bu önemliydi. Ve bu noktada e, bizler de piyasaları yakından izleyerek Merkez Bankası, Bankamızın, hazinenin e, müdahalelerinin ne kadar doğru olduğunu da görmüş olduk.
Şu soruyla devam etmek istiyorum. Ee, Biraz evvel üç yüz milyar, üç yüz milyon lira gibi bir büyük rakam telaffuz ettiniz. E, darbenin askeri siyasi ayağı kadar finans ayağı da büyük önem taşıyor. Darbeden, darbe girişiminden sonra yapılan araştırmalar çerçevesinde ne kadar şirket ve ne kadar iş adamının bu darbe girişiminin arkasında finans destekçisi olarak yer aldığı bir yaklaşık rakam olsa da belirlendi mi?
Tabii bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Yani e, daha önce Maliye Bakanlığımızın üzerinde çalıştığı, incelediği e, yaklaşık sekiz bine yakın bir şirket vardı. Ama bu şirketlerin tamamı şüpheli veya tamamı e, pardon tamamı bu yapının içerisinde demek mümkün değil. Ve şunu ifade etmek lazım. Bunları e, çok e, tekrarlayıp piyasayı bir tedirginlik haline de esasında sokmamak lazım. Biz burada E, suçlu suçsuz ayrımı yaparak gerçekten e, bu yapıya müzahir e, ve finans sağlayan ve bu yapının tam göbeğinde olan şirketlerin üzerine gitmemiz lazım ve burada da bence bir milat uygulamamız, uygulamamız lazım. İşte on yedi yirmi beş Aralık e, yargı e, emniyet darbe girişiminden sonra bu yapıyla e, bağlarını koparmamış, devam eden şirketler üzerinde ciddi durmak lazım. E, şunu oluşturmamamız lazım. Özellikle daha önceleri e, bir şekilde e, bu yapıya bağışta bulunan veya bu yapının e, elemanlarını istihdam eden veya bu yapıyla şu veya bu şekilde dirsek temasında bulunan e, şirketlerin tamamını da e, rahatsız edecek şekilde e, bir operasyon doğru olmadığını düşünüyorum. Bu noktada e, gerçekten suçlu suçsuz ayrımını iyi yaparak hı hı. hareket etmemiz lazım. Aksi takdirde e, bankalar bunda tedirginlik yaşar, piyasa tedirginlik yaşar. E, insanlar e, kimin suçlu kimin suçsuz olmadığını bilmediği için, böyle bir elinde liste ve done olmadığı için bu sefer e, acaba bu iş yaptığım şirkette bu yapıyla müzahir mi, sonradan bu yapının e, elemanları mı çıkarlar diye tedirgin olur. Onun için özellikle finans ve şirket boyutlarında e, ciddi ve hassas olmamız gerekir. Gerçekten bu yapıya, e, bu yapının değirmenine su taşıyanları bulup onların e, hesabını ve cezasını da vermemiz lazım. Aksi takdirde e, meydanlarda kendini siper edenler, hı hı. kurşunlara kendini siper edenler, e, meydanlarda nöbet tutanlar e, bu, e, bu bizden hesap sorar.
Sayın Bakan, size bakanlığınızla ilgili sorulara devam edeceğim ama bir ilginç bilgi var. Şu ki Fethullah Gülen isimli tescilli bir marka varmış. Bir siyasi olarak düşünceniz, bir bakan olarak düşünceniz nedir? Bu markanın devamı uygun mudur, normal midir yoksa tescilinin bir an evvel iptali mi gerekir?
Eğer e, bu e, isim gerçekten bilinçli konulmuşsa derhal e, soruşturma yaparak da e, işlemini iptal ettirmek lazım. Soruşturma derken e, adli soruşturmada yap, yaparak e, iptal etmek lazım. Yoksa da böyle bir e, terör yapısıyla zaten adının anılmasını hiçbir şirket istemez veya tescil eden de istemez. Dolayısıyla e, iptal edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Sayın Bakan, e, en son çıkan kanun hükmündeki kararnamelerinden bir tanesiyle O H A L süresince e, iflas erteleme talebinde bulunamayacağı kararlaştırıldı. Evet. Şimdi bu e, içinden geçtiğimiz olağanüstü durumla mı alakalı? Yani iflasın ertelenmesini isteyen çok sayıda FETÖ'cü şirket mi tespit edildi? Gerekçe nedir? Elinizdeki rakamlar nelerdir acaba?
Şimdi tabii e, olağanüstü hal ilan edilmeden önce de iflas erteleme ile ilgili çok çeşitli talepler vardı ve iflas ertelemenin kötüye kullanıldığına dair e, çok güçlü duyumlar vardı ve yeniden düzenlenmesi gerektiği noktasında piyasada yaygın bir talep vardı. Bu sizlere veya çeşitli e, yayın organlarımıza da e, çeşitli vesilelerle ulaştırılıyor ve dillendiriliyordu. Bununla ilgili e, esasında iflas ertelemeyi zorlaştırıcı e, bir takım düzenlemeleri yapmış, yapılmıştı. Ancak e, olağanüstü hal durumuyla beraber, daha doğrusu on beş e, Temmuz'daki darbe girişiminden sonra özellikle bu yapıya müzahir şirketler ve kötü niyetli e, şirketlerin bu yola daha fazla başvuracağı ve alacakları mağdur edeceği yönünde çok ciddi talepler ve e, istihbaratlar, daha doğrusu bilgiler gelmeye başlayınca e, bu olağanüstü hal süresince en, en azından bunu bir gözlemleyip ileride de tekrardan yeniden gözden geçirilmesi gerektiği noktasında bir kanaat, yaygın bir kanaat oluştu ve genelde de piyasalar tarafından olumlu olarak karşılandı. Çünkü biliyorsunuz iflas, kötü niyetli bir iflas erteleme ile birçok e, zincir bu e, iflas ertelemeden zarar görür duruma geliyor. E, ne işçi alacağını alabiliyor, ne bankacı alacağını alabiliyor, ne ona mal sağlayan tedarikçiler e, alacağını alıyor. Dolayısıyla böyle bir hengamede e, buna başvuran kötü niyetli özellikle e, firmaların e, birçok iyi niyetli firmaları zarara uğratacağı düşüncesiyle bu iflas ertelemeyi bu şekilde üç aylığına ertelemiş olduk.
Sayın Bakan, e, dünün önemli gelişmelerinden bir tanesi de iki ilçemizin il olması, buna karşılık iki ilimizin de ilçe olması. Bilmeyenler için Yüksekova ve Cizre e, ilçe olurken, pardon il olurken Hakkari ve Şırnak da ilçe oluyor.
Buna nedir, gerekçesi nedir, beklediğiniz fayda nedir?
Tabii bununla ilgili e, yeni bir karar değil. Bu daha önceleri e, gündeme gelen, e, kamuoyuyla da paylaşılan ve e, kamuoyunda da tartışılan bir husustu. Özellikle e, güvenlik ve şehrin gelişmesi noktasında gerek sosyal, gerek kültürel, gerek ekonomik e, gelişme bakımından coğrafi yapı itibariyle e, uygun olmadıkları, yani şu anda Şırnak'ın ve Hakkari'nin genişleme alanı itibariyle ve hizmetleri alma noktasında nüfus e, itibariyle de e, uygun olmadıkları yönünde e, genel görüş ve kanaat vardı. E, daha uygun olan hem nüfus bakımından hem e, coğrafi şartlar bakımından daha uygun olan iki ilçesinin il yapılması aynı e, isimlerle ve bu noktada da e, diğer Hakkari ve Şırnak'ın da e, ilçe, merkez ilçeler olması noktasında zaten daha önce bir düzenleme görüş vardı ve şimdi o hayata geçiriliyor meclis.
Tabii bir il ilçe olduğu zaman e, ne dersek diyelim önemi bir parça azalacak. Bu bağlamda bir, acaba bir göç olabilir mi oralardan? Bunu engellemek için tedbirleriniz var mı? İkincisi, ilçe olup da il olanlarda e, sınır e, bölgeleri. Bunun acaba bir ticarete, sınır ticaretine etkisi olur mu?
Tabii e, bununla ilgili biz e, bakanlığımızın sınır ticaret merkezleri ile ilgili bir çalışması da var. Biz öncelikle bu e, ilçelerde ve illerde hızlı bir şekilde e, bunun çalışmasını yapıp hayata geçirmek istiyoruz. Elbette ki nüfus noktasında özellikle o illerde görev yapan kamu personelinin e, ister istemez e, il merkezine kaydırılması söz konusu. Dolayısıyla bu anlamıyla bir e, azalma olabilir ama bir iç göç olacağı noktasında, yani yerleşik e, insanların göçü noktasında e, çok büyük bir hareketlilik olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten o insanlar o topraklarda e, doğmuşlar, yaşamışlar ve ticaretlerini, e, üretimlerini o bölgelerde yapıyorlar. Tarlaları, bağları, bahçeleri o bölgede. E, Dolayısıyla böyle e, iç göç anlamında bir göç olmaz ama ancak orada görev yapan kamu görevlileri noktasında hı hı. elbette ki e, yeni il olan ilçelere kayma olur. Biz bunun yerine oralara uygulayacağımız, o ilçelerimize, yani Hakkari ve Şırnak'a uygulayacağımız e, önlemlerle oradaki ticari yapının, sosyoekonomik yapının ayakta durması noktasında elbette ki gayretimiz ve tedbirlerimiz olacak.
Peki ikinci bölüm soru, yani Yüksekova ve Cizre'nin il olması sınır ticaretini nasıl etkiler?
Sınır ticaretinin noktasında çok değişen bir şey olmaz. Biraz önce ifade ettiğim gibi sınır ticaret merkezleri o ilçelerde oluşturacağımız için e, O merkezlerin e, hayata geçmesiyle beraber e, hem e, Hakkari veya Yüksekova hem Şırnak, e, Cizre noktasında olumlu anlamda etkisi olur.
Sayın Bakan, bir başka konu yine önemli konu çünkü insanlarımızı ilgilendiren bir konu. Ticari araçlarda Ö T V muafiyeti. Bu konuda bir tasarı söz konusu. Ticarete nasıl yansımasını bekliyorsunuz?
Tabii özellikle e, şoför esnafımızın e, istediği ve e, hasretle beklediği bir düzenleme olumlu anlamda hem e, otomobil o, üretimimizin, otomotiv üretimimizin e, olumlu anlamda e, etkileyecek. Aynı zamanda e, yıllarca araçlarını yenilemeyen e, taksici veya kamyonet sahibi, minibüs sahibi e, esnaflarımız bu noktada e, araçlarını yenileyerek kazançlarının bir bölümünü tamire vermektense kendileri e, kullanmış olacaklar. Bu e, piyasaya olumlu anlamda etkileyecek ve e, özellikle şoför esnafımızı da e, sevindirecek bir düzenleme. Bunu hızlı bir şekilde hayata geçirmemiz lazım. Düzenleme zaten e, mecliste zannedersem bu hafta içerisinde e, hayata geçer ve çünkü e, bunu bekleyen satışlar e, esnaf var, alımlarını e, bu nedenle ertelemiş durumdalar. Bunu hızlı bir şekilde hayata geçirip e, pozitif etkisini sağlamak lazım.
Ama burada bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bazı otomotiv firmalarının bu muafiyeti fırsat bilerek fiyatları yükselttiğine dair haberler var. Bu konuda bir önlem e, düşünüyor musunuz?
Yani doğrusu e, bilgim yok ama gerçekten böyle bir e, şey varsa bunu e, başta otomotiv firmalarının yapmaması lazım. Hı hı. Ve bunu fırsatçılığa çevirmemesi lazım. Çünkü bu e, piyasada kendilerinin lehine olan ve şoför esnafının lehine olan bir durum. Bunu eğer bir kesim fırsata e, çevirirse bunun bedelini ileride marka değerini yitirerek öder diye düşünüyorum.
Sayın Bakan, meclisin gündemindeki sizi yine ilgilendiren konulardan bir tasarılardan bir tanesi de varlık fonu kurulması. Bundan amaçlanan tam olarak nedir? Ekonomiye yansıması olarak beklentiniz nedir?
Tabii bu e, özellikle e, piyasaya e, yeni bir heyecan ve yeni yatırım ve sermaye girişi noktasında olumlu olarak yansıyacağını beklediğimiz bir düzenleme Maliye Bakanlığımız tarafından e, hazırlanan ve e, hayata gerçekle hayata geçirilme, e, geçirilecek bir düzenleme. Bunda piyasaların ve yatırımın e, yatırım ortamının pozitif anlamda, iyi anlamda etkileneceğini düşünüyorum ve e, inşallah bunun yansımalarını da kısa zamanda göreceğimizi e, umut ediyoruz. E, tabii bu yasayla konuşurken bu torba yasada özellikle E, esnaf buraya gelmeden önce esnaf ve sanatkar kardeşlerimizle e, bir toplantı yapmıştık. E, on beş e, Temmuz akşamı göstermiş oldukları e, duruştan dolayı kendilerine teşekkür etmiştik. Orada oraya gitmeden önce Maliye Bakanımızla da görüştük. E, esnaf ve sanatkarlarımızın odalara olan aidatlarının yeniden yapılandırılması, borçlarının faizlerinin silinmesi noktasında bir karar aldık. İnşallah bu torbada o da yasallaşacak. Hem üyelerin odalara hem odaların birliklere, birliklerin federasyonu olan borçlarını yeniden yapılandırıyoruz ve faizlerini de silmiş oluyoruz, ferilerini de silmiş oluyoruz. Bunu da esnaflarımızın inşallah olumlu anlamda faydalanırlar ve yararlanırlar.
Tabii sizin izahınızda faiz kelimesi geçince benim aklıma şu soru geliyor, onu yöneltmek istiyorum. Kredi maliyetlerinin düşmesi için faizlerin düşmesi gerekiyor.
Evet.
Merkez Bankası son dört ayda faiz koridorunun üst limiti konusunda indirime gidiyor. Ancak birçok piyasayı yakından izleyen bankaların o indirimlere paralel davranmadığı düşüncesinde. Sizin düşünceniz nedir? Bankalardan beklentiniz önümüzdeki vadede nedir?
Tabii e, beklentimiz faizlerin düşmesi ve e, yatırımcımızın e, kredilere daha kolay erişebilmesi ve daha düşük maliyetlerle kredi kullanılması. Tabii e, bu işin bir yönü ama bir de e, bankalar açısından baktığımızda da e, bu işin bir maliyeti var, paranın da bir maliyeti var. Bu noktada maliyeti düşürücü e, çalışmalara hız vermek gerekir ve riski mümkün olduğu kadar azaltmak gerekir. Hı hı. İşte e, biraz önce darbenin maliyetlerinden bahsederken işte e, belki de bu darbe girişimi olmasaydı faizler e, düşecekti ama bu darbe e, girişimi bir risk olduğu için şu anda en azından çok yükselmese de veya yükselmese de maliyetleri aşağı çekme noktasında bu risk de bir risk olduğu için e, maliyetlere ister istemez yansıyor ve düşmesi noktasında belki de biraz daha öteleme gerçekleştiriyor. Onun için bizim e, beklentimiz e, bankaların e, tabii elbette ki faiz oranlarını düşürmesi ve yatırımcıya sadece düşürme yetmiyor. E, krediler noktasında biraz daha kolaylıklar tanıması, zorlaştırıcı değil. Hele hele bu ortamlarda özellikle geçmişten beri e, taahhütlerini yerine getiren ve güvenilirliği noktasında pozitif e, anlamda e, kendilerinde e, kanaat olan firmalara desteklemeleri gerekir. Hele hele e, Kredileri geri çağırma veya işte şu şirketin incelemesi var, biz ondan önce e, davranalım, e, kredileri kapatalım veya e, iki milyonsa işte kredi limiti bunu bir milyona düşür, düşürelim gibi kredi limitlerini düşürme e, pozisyonuna girmemeleri lazım. E, ben öyle zannediyorum ki e, bankalarımız da bu hassas dönemde buna azami dikkat gösterirler.
Sayın Bakan, iki bin on yılı K P S S sınavı iptal edildi. O dönemde kamuya giren seksen bin üzerinde memur var. İhtimaldir ki sizin bakanlığınızda da çalışanlar var. Bu kişiler hakkında ne yapılacak tam olarak? Hepsi işten mi atılacak? Nedir planlanan?
Tabii bununla ilgili bir e, düzenleme e, elbette ki gerçekleştirilir. Bir ortak e, söylem, hükümet olarak bir karar veririz. Ama biz e, zaten e, özellikle bu yapıya müzahir e, çalışanlar noktasında incelemelerimizi başlatmıştık. Önce on beş Temmuz öncesinde de başlatmıştık. O incelemeler kapsamında eğer e, bu yapı içerisinde yer alanlar da varsa onlarla ilgili de bir ayıklamayı yapıyoruz zaten.
Sayın Bakan, bir soru daha kısaca yanıt rica edeceğim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden yapılanması çalışmaları çerçevesinde bazı üsler şehir dışına çıkarılıyor. Askeri okullar kapatıldı. Mesela herkesin hemen hemen bildiği, sadece İstanbul'da yaşamasa bile resimleri, fotoğraflarından ötürü ünlü bir binadır. Kuleli Askeri Lisesi kapatılıyor. Şimdi tabii bu binaların, bu alanların bundan sonra ne olacağı sorusu var.
Evet.
Ne olmalı sizin görüşünüze göre bir hükümet üyesi olarak?
Evet, tabii ki e, bu noktada ilgili bakanlıklarımız e, çalışıyorlar. E, bazılarının özellikle e, şehir parkları olması noktasında e, genel bir kanaat ve görüş var. E, bunları e, o ilin, o bölgenin insanların hizmetine açmamız gerekir. E, çok e, onları ticari anlamda yapılaşmayı doğrusu her yerde doğru bulmuyoruz. Bazı yerlerde belki kısmi ve sınırlı şekliyle düşünülebilir ama genel anlamıyla işte Başbakanımız da açıkladı, Akıncılar Üssü'nün halka açılacağını ve halkın kullanımında uygun hale getirileceği ifade etti. Bunun gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, Savunma Bakanlığımız, ilgili bakanlıklar bir çalışma ortaya koyuyorlar. Bunların nasıl değerlendirileceği, ne şekilde değerlendirileceği noktasında önümüzdeki günlerde daha net ve somut şeyler ortaya çıkacak ama tabii ama e, benim kanaatim e, genel itibariyle buraların e, milletin hele hele böyle şanlı ve e, darbeye karşı direniş gösteren bu milletin hizmetine sunmak.
Belki müze yapılabilir bazıları. Sayın Bakan, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, yayın konuğumuz Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Bülent Tüfenkci'ydi. Vaktimiz el verdiğince sorularımızı yenitledi, yanıtladı. Yeniden görüşünceye kadar efendim, hoşça kalın, iyi bir akşam dileğiyle.